Merhabalar, sizlere VisualMill arayüzünden bahsetmek istiyorum. Ee, ekranı açtığımızda karşımıza ilk gelen menüden, karşımızdaki buradaki menüden basit çizimler yapabiliyoruz. İşte pointler, çoklu pointler, line'lar. Mesela e, şöyle tekli line çizebiliyorum. Polyline'dan çoklu line'lar çizebiliyorum. Ee, veya sol tarafta yardımcı ikonlardan bunu büyük, küçültüp büyütebiliyorum. Veya be-, belli bir noktasını büyütebiliyorum. Ekrana fixleyebiliyorum. Panla taşıyabiliyorum. Mesela burada sol tarafta panla taşıyabildiğim gibi mouse'un orta tuşuyla ileri geri yaparak da büyütüp küçültebiliyorum. Veya mouse'un sağ tuşu ve shift tuşuna basarak, e, ürünümü taşıyabiliyorum. Top View'den baktığımda karşıdan bakmasını sağlayabiliyorum. Mouse'un sol tuşuyla pencere içine alıp klavyeden delete ile yaptığım, yaptığım ürünü silebiliyorum. Mesela bir rectangle çizebiliyorum. E, circle'dan bir daire çizebiliyorum. E, gibi bütün, e, buradaki AutoCAD tarzı yardımcı ikonları kullanabiliyorum. E, daha sonra bu, bu yaptığım, bu çizdiğim doneleri direkt olarak işleyebiliyorum. İki boyutlu olsa işleme imkanı bana sunuyor. En önemli unsurlardan biri de şuradaki menüleri tekrar geriye oluşturabilme. Bakın bunları close'la kapatıyorum. Layer'lardan close'la kapatıyorum. Ekranda VisualMill menüsüne giriyorum. Machine Operasyon Browser'a girdiğimde menüm açılıyor. Burada bir raptiye var. Raptiye tıkladığımda kayar menü haline geliyor. Bakın işlemi bitirdim. Menü tekrar kayıyor ve ekranı geniş kullanabiliyorum bu şekilde. Tekrar ona raptiye tıkladığımda sabit hale gelmiş oluyor. Bir layer vardı az önce aşağıda, burada. O layer de kapandı. Ee, VisualMill altı sıfırda bir önceki versiyonda layer'ımız şuralardaydı, şu noktadaydı. Şimdi sağ alt köşeye gelmiş. Layer Manager şeklinde giriyorum ve layer bu şekilde buraya geliyor. Eğer layer'ınız buraya sabit gelmiyorsa şu layer ikonundan, turuncu ikonundan tutun lütfen. Bakın ekranda hangi noktaya yerleştireceğimle ilgili, e, a-, oklar geliyor. Mesela ben şu oku tutup bakın okun üzerine direkt olarak şu okun üzerine bırakıyorum ve layer buraya yerleşiyor. E, aynı şekilde bu datamı, çizdiğim bu datayı farklı layer'lara da atabileceğim. Bunları da göstereceğim. E, file'dan save yaparak datayı kaydedebil-, kaydedebiliyorum. Kaydettiğim datanın uzantısı V C P oluyor. Visual Mill'de datanın uzantısı V C P olarak kaydediliyor. File Save As diyerek farklı kayıt yapabilme şansı sunuyor ama C A M'de olduğum için C A M'de sadece biliyorsunuz kendi türünden kayıtlar yapabilirsiniz.
Export diyerek dışarıya data verebiliyorum. Import diyerek dışarıdan data alabiliyorum. Veya open diyerek bakın e, D W G, D X F, I G S, Parasolid, e, Step datalar açıp onları işleyebiliyorum. Direkt olarak bu datalardan e, ürünler alabiliyorum. Veya SpaceClaim'den direkt, Inventor'dan direkt data e, transferleri sağlayabiliyorum. Mesela bir SpaceClaim ekranına geçelim. E, bakın SpaceClaim ekranındayım. Örneğin burada bir çizgi veya bir katı model yaptığınızda hemen VisualCAM ikonuna basıyorum. Export All diyorum. Mesela kayıt yapacağım şimdi. Kaydet diyorum. Direkt demo modda bir açacağım. Hangi modülü kullanıyorsanız direkt olarak C A M ekranına geliyor. Datamız C A M ekranına geliyor. Bu şekilde C A D programlarından direkt geçiş sağlayabiliyorum. Şimdi aynı şekilde şuradaki VisualMill Machine operasyondan biraz bahsetmek istiyorum. Bakın burası Machine dediğim bölüm üç eksen, dört eksen, beş eksen Machine Type tezgah tiplerini belirliyor. Tezgahımız kaç eksense e, o eksende çalışma yapmamızı sağlıyor. Takım değiştirme noktalarını belirtebiliyoruz. Veya burada mesela beş eksenli bir tezgahınız varsa e, ve load from dediğinizde o tezgah kinematik hareketleri, o tezgahın kinematik hareketlerini görebiliyoruz. Mesela şöyle yapalım. Bakın tezgahın bütün detayıyla çalışırken hangi eksenlerde ne yaptığını görebilirsiniz. Bu da önemli bir özellik. Veya e, üç eksene geldiğimde e, tezgahın minimum ve maksimum noktalarının limitlerini ayarlayabiliyorum. Buradan tezgah tiplerini ve şekillerini seçmiş ol- oluyorum. E, post dediğim bölümden tüm kontrol ünitelerini düzenleyebiliyorum. Mesela Fanuc kullanacaksanız edit deyip Circular Interp Circular interpolasyon ayarlarını da yapabiliyorum buradan. I J K, radius ayarlarını da yapabiliyorum. E, bütün postu buradan yönetebiliyorum. Bunlar stok ayarları. Bunları bahsedeceğim kesme esnasında gibi. Eğer ki bir parçaya e, şöyle bir katı model çizelim. Şöyle yapalım, hatta direkt bir tane dikdörtgen basitçe bir şey çizelim. Eğer ki bir parçaya stok atıyorsam, hatta büyütelim şöyle onar milimetre.
Bakın sol tarafta aslında stok atadım, ekranda yazıyor. Sol tarafta da Stock Visible'dan bu stoğu gizleyip açabiliyorum. Aynı şekilde Toolpath Visible'dan da takım yolunu gizleyip açabiliyorum. Bunları da kullanabilirim. Evet, bu tanıtımda e, çok fazla detaylara inmeden genel arayüzden bahsettim. Diğer eğitim abilerinde görüşmek üzere.